Merhaba arkadaşlar. Yeni bir üniversite bölümüyle tekrar karşınızdayım. Bu videomuzda Ameliyathane Hizmetleri bölümü var. Ee, Ameliyathane Hizmetleri bölümünün puan türünü, baraj puanını, D G S bölümlerini, iş imkanlarını ve görevlerini göreceğiz. Aynı zamanda maaş konusunda da değineceğiz. Arkadaşlar, Ameliyathane Hizmetleri bölümü iki yıllık bir bölüm, yani bir ön lisans bölümü. Bu bölümü tercih etmek isteyenler Y K S kapsamında yapılan ilk oturum olan T Y T oturumuna katılmalı ve bu sınavdan en az yüz elli puan almalı. Yalnız yüz elli puan bir baraj puanı. Tercihte bulunabilmeniz için almanız gereken puan. Oysa e, bu bölüm e, çok rağbet gören bir bölüm olduğu için yüz elli veya iki yüz arası bir puanla bu bölüme yerleşmek pek mümkün değil. Bu yüzden taban puanlara bakarak e, çalışmanızı ona göre ayarlarsınız, tercihlerinizi ona göre yaparsınız. Kısacası e, T Y T'den aldığınız puan ne kadar yüksek olursa bölüme yerleşme ihtimaliniz de o kadar yüksek olacak. Şimdi biz bölüm tercihi yaparken elbette bazı hususları dikkate alıyoruz. En çok dikkate aldığımız hususların başında da atama durumları, iş imkanları geliyor. Bu yüzden öncelikle bölümün K P S S atama taban, atama puanlarına baktık arkadaşlar. Ve son beş yılı inceledik. Son beş yılda ameliyathane hizmetleri mezunlarına top, e, binden fazla kontenjan verildiğini, binden fazla atama gerçekleştirildiğini gördük. Günümüzde e, özellikle iki bin yirmi yılında yapılan atamalarda ameliyathane hizmetleri e, mezunları seksen iki puanla bile e, bazı hastanelere atanabildi. Kısacası bu bölümden mezun olup kamu kurumlarına, kamu hastanelerine atanabilmeniz için en az seksen iki puan almanız gerekiyor. Peki bölümden mezun oldunuz, K P S S'ye girdiniz, başarılı oldunuz. Nerelerde çalışacaksınız? İsminden belli zaten arkadaşlar. Ameliyathane hizmetleri mezunları e, içinde ameliyathane birimleri olan bütün hastanelerde görev alabiliyorlar. Kamuya bağlı hastaneler zaten ilk üç maddede verdik. Eğitim ve araştırma hastaneleri, devlet hastaneleri ve üniversite hastanelerine memur statüsünde atanabiliyorsunuz tekniker sıfatında. Yine K P S S şartı olmadan e, ihtiyaç duyulan veya e, başvurduğunuz herhangi özel bir hastanede de görev yapabiliyorsunuz. Şimdi D G S bölümlerine bakalım. Öncelikle e, bilmeyenler için D G S'nin ne olduğunu kısaca bir açıklayalım. D G S'nin açılımı dikey geçiş sınavı arkadaşlar. Dikey geçiş sınavı her sene YÖK tarafından gerçekleştirilen bir sınav. Türkçe ve matematik testinden oluşan bir sınav. Herhangi bir e, ön lisans bölümünden mezun olanlar D G S'ye istedikleri takdirde girip e, yeterli puanı aldıktan sonra bazı dört yıllık bölümlere dikey geçiş yapabiliyor.
Ameliyathane hizmetleri mezunlarının D G S ile dikey geçiş yapabileceği üç bölüm var. Bunlar e, acil yardım ve afet yönetimi, hemşirelik ve hemşirelik ve sağlık hizmetleri. Siz puanınıza göre e, bunlardan hangisini tercih ederseniz ona yerleşebiliyorsunuz arkadaşlar. Her üçü de atama durumu iyi olan e, bölümler. Yalnız e, iki bin yirmi yılında arkadaşlar e, YÖK bazı bölümlerin ismini değiştirdi. Bazı bölümleri birleştirdi. E, artık hemşirelik ve sağlık hizmetleri diye bir bölüm yok. Artık bu bölüm de hemşirelik adı altında e, bölüm açacak. E, onun da bilgisini kısaca vermiş olalım. Peki bölümden mezun olanların görevleri ne? Çalıştıkları hastanelerde ne iş yapıyorlar? Yine dediğimiz gibi adı üzerinde ameliyathanelerde görev alıyorlar. E, hastayı ameliyata hazır hale getiriyorlar. Ameliyatta kullanılacak malzemelerin onarımlarını, tamirlerini, bakımlarını yapıyorlar. Ee, yine e, hasta ameliyattan e, çıktıktan sonra yapılması gereken bazı özel işlemleri, doktorların önerdiği bazı özel işlemleri yapıyorlar. Bir son olarak maaş konusuna değinelim. Ameliyathane hizmetleri e, mezunları arkadaşlar sağlık teknik, teknikeri sıfatıyla çalışır. Yani devlet memurudur. Bunların aldığı maaş ise hastaneden hastaneye değişse de e, genel anlamda dört bin beş yüz beş bin e, lira arasında değişmekte. Özellikle biliyorsunuz hastanelerde döner sermaye gibi e, yan ödemeler oluyor ve her hastanede bu döner sermaye farklı bir e, rakamda ödenebiliyor. Yine göreve yeni başlayan veya e, görevde yıllarını geçirmiş bir e, tekniker birbirinden farklı maaşlar alabiliyor. Ama dediğimiz gibi e, ortalama dört bin beş yüz beş bin gibi bir maaş alıyorlar. Bölüm hakkında söyleyeceklerimiz bu kadar arkadaşlar. E, bölümü daha ayrıntılı bir şekilde incelemek isterseniz sitemizi ziyaret etmenizi öneririz. E, elizan nokta net sitesinde bütün üniversite bölümleri ayrıntılı bir şekilde tanıtılmıştır. E, Google'a ameliyathane hizmetleri elizan nokta net diye yazarsanız Google sizi zaten direkt ilgili yazıya yönlendirecektir. Oradan ayrıntıları e, okur. E, sormak istediklerinizi de yorum bölümünden sorarsınız. En kısa zamanda size cevap vermeye çalışırız. Bu bölüm hakkında söylemek istediklerimiz bu kadar arkadaşlar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.